Yeni D N A'mızı test edelim. Ne yapmam gerekiyor şimdi bu D N A ile? Umarım yemek falan gerekmiyordur, yoksa o ev başarım o zırhımıza başarım olur.
Arkadaşlar bugün Bedwars oynayacağız.
Sağ tıkladığım gibi tamamdır, yeni D N A tespit edildi.
Bakın biliyor.
Ayrıca Omnitrix biraz garip gözüküyor diye bir bildirim geldi.
Gir. Girdi V S'ye hemen başlayalım.
Yo abi, gayet normal gözüküyor. Hala Eko Eko var ve yeni uzaylımız eklenmiş.
Bu ne? Ne, ne oluyor?
Tipi birazcık kurt adama benziyor. Aa, hayır, göz uzaylısı, tamamdır.
Twitter gördüm.
Abi başka uzaylıya dönüştüm. Bunlar hala burada bağırıyor ve etrafımda bir şeyleri görebiliyorum. Ya da hissedebiliyorum. Daha da aşağımızda bir tane mağara var sanırım çünkü yarasalar uçuyor.
Ne? Arkadaşlar ne oluyor?
Neyse yarasaları boş verin. Göz adam lazer falan atabiliyordu, onları deneyelim bir. Oha, Last of Us'tan fırlamış bir zombi gibi gözüküyoruz.
Oo, bu ne?
Deney kurbanı Charge'lı Creeper'ın üzerinde özelliklerimizi deneyelim o zaman. İki kolumuzdan lazer atabiliyormuşuz ama cam olduğu için işlemiyor sanırım. O tek attım. Aslında ne kadar uzun zamandır üzerinde deney yapıyorlar, ne kadar canavardı bilmiyoruz ama göz adam fazla vuracak gibi gözüküyor. Demirlerimiz ne alemde? Ulan bana da vuruyorlar. Oğlum siz benim klonumsunuz, kendinize gelin. Son demirimiz de ısınıyor ve yirmi altı yirmi sekiz tane toplamda demirimiz var.
Kaç.
Bunlardan hemen zırh yapalım.
Aa!
Çok güzel, dört tane kaldı. Bir tane de demir balta yaptık mı çok güzel bir demir kullanımı oluyor. Şimdi merak ettiğim bir şey var. Bu zırhları giydiğimde üzerimde gözükecekler mi? Hayır. Bir dakika, hiç diyemiyorum.
Ben sizin efendinizim lan.
Lan kim vuruyor bana? Çok fazla vakit geçirdiğimiz için sanırım yeni moblar spamlanmaya başladı. O zaman göz adamın da yeni özelliklerini deneyelim bakalım.
Ben sizin efendinizim.
Göbeğimdeki göz açıldı.
Bitir mi?
Kalp göze bile lazer atıyorum bildiğin.
Benim. Cadı abimizin.
Bir şey diyeceğim, bayağı güçlü. Ve şu anda fark ediyorum bizim ekstra kalplerimiz varmış bayağı bir.
Oo, oo, yapma lan.
Laboratuvardan gitmeden önce şöyle ekstra bir tane D N A alalım.
Kritik.
Envanterimizde ne olur ne olmaz kalsın. Bir de bir tane paratoner alsak çok iyi olur. Bunu sonrasında kullanacağız ve acayip güzel bir kullanımı var. Tam beynimin ortasına ok atmış iskelet ya.
Cadı niye yine tane koymuşlar?
Bu arada göz adamla hareket etmek birazcık zor. Diğer uzaylılar nereye gitti? Sanırım o sayfada olduğu için yeni bir sayfa açtı ama sayfalar arasında nasıl geçiş yapacağız? Sadece kolumuzla geçiş yapabiliyormuşuz.
Ez Allah.
Hemen bir Kanıta dönüşelim.
Güzel yer.
Uçarak hızlıca şu madenden çıkalım.
Ben cadı gücünü gösteririm.
Mağaracıların dediği küçük deliklere benziyor bu maden. Bir çıkamadım yukarıya, sıkıştım bir de. Sonunda gökyüzüne varabildik ama çok garip gazlı bir hava var. Bataklıkta olduğumuz için mi yoksa farklı bir şey mi?
Bu ne? Oo.
Şu yapıları görüp duruyordum.
Uh-oh.
İçlerine bakmak istiyorum bir.
Yandık.
Komutanız olarak buradan geçebilir miyim?
Saldırın.
Sanırım rahat İnsana dönsek iyi olacak.
Warden mı? Dur.
O şey, Azimut, Omnitrix'in yapımcısı. Antik anahtar diye Galvan hurdasında bizde bir tane var.
Ben neyim? Warden yazıyor.
Abi büyük oldum. Hatta bir dakika, ben de senden olabilirim. Oğlum bunlar burada aile olarak kalmış. Üç tane var. Bu arada bir tane de köylümüz var.
Wither mı?
Özel köylü.
<gasps> Wither oldum.
Zümrüt karşılığında kendimize en iyi parçaları veriyor.
Saldır uşağım.
Artık Alien Evo modunu bilmeyen yok ve Java sürümündeki en iyi Ben on modu ve yeni gelen güncellemeyle beraber artık Omnitrix'imizi, hatta uzaylılarımızı bile boyayabiliyoruz. Çalabileceğim bir ganimetimiz falan var mı? Keskinlik falan diyor da oğlum elimde Omnitrix var.
Yeter. Patla lan.
Keskinliği ne yapayım ben? Ha işte bana böyle şeylerle gel. Dört tane sandık var ve içinde ekmek çıktı. Vay be. Galvan hurdası ve şömine parçacık çıkmış.
Arkadaşlar çok eğlenceli Wither'la vurmak.
Bunları toplayalım, belki ileride Omnitrix'imi sarıya boyayabilirim.
Oo, Wither gücü.
Artık yaptığımız zırhları giyebiliriz.
Oo, Wither.
Bot yemiyor musun? Suda ağaç canavarı var.
Adam Warden lan.
O odana Alamadı.
Warden abi.
Sanırım elma fırlatıyor.
Göremedi. He.
Aynen elma fırlatıyor.
Lan gel lan buraya.
Lan bayağı fırlıyormuş.
Tutturmamız gerek.
Bir ağaç olsa sağ tıkla zorlayacağını zannetmiyorum.
Adam Wither oldu gözümün önünde.
Hatta ilerleye bile dönüşüme gerek yok.
Hayır. Uu.
Umarım içinden bir D N A çıkar ve hiçbir şey çıkmadı.
Aa!
Gördüğüm tüm canlılara saldırmaya çalışıyorum yeni bir D N A bulabilirim diye. Hadi bari senden bir şey düşsün. Bundan da hiçbir şey düşmedi ki. Bu arada karşımızda bataklık, ba- bataklık var diyecektim. Şurada bir şey var. Yalnız bu az önce savaştığım şeylere benzemiyor. Daha böyle orgumsu bir şey. Elinde kazma var. Bir şey diyeceğim. Keloğlan'daki deve benzemiyor mu? Aa, uyanmış. Az önce yatıyordu. Karşısına geçebilir miyim? Su akıntısına kapıldı Allah'tan da bize saldırmadı.
Adam buraya.
İşte buna baltayla saldırmak istemiyorum.
Adam yine canlı aldı.
Güçlü bir canlıya dönüşsek iyi olacak.
Adam nasıl uçuyor?
Bu yaratığa neyle saldırabiliriz ki?
Adam hile ya.
Aslında bir dakika.
Ben uçamıyorum.
Dört kol buna çok iyi gider bence. En azından artık hemen hemen aynı boylardayız. Bir dakika, yerden taş kaldırdım ve bu arada hemen önüme gelmiş. Şunu fırlatsak iyi olacak. Lan nereye düştü? Dört kol yukarıya doğru sıçrayabiliyor muydu? Aynen sıçrayabiliyormuşum. Lütfen düşme hasarı yemeyeyim. Lütfen düşme hasarı yemeyeyim. Dört kolun ne kadar güçlü olduğunu unutmuşum. O kadar yukarıya zıplamayı beklemiyordum.
Niye ben?
Garip canavarımızı madene hapsetmemiz iyi oldu.
Uuu geldi.
Şunu alkışlarımızla öldürebiliriz. Tek attım ve yeni D N A bulundu diyor. Çok iyi. Yeni eklenen D N A'ya bakacağım ama şu yerden taş alma animasyonunu bir daha bakmak istiyorum. Acayip güzel. Ya bu minik şeyler neylerine güveniyorlar?
Bir tırdan sıkıldım.
Bu arada taş yere çarptığında patlama hasarı da vuruyormuş.
Birazcık yeni bir haber olacağım.
Neyse biz insan formumuza dönelim ve şu yeni eklenen D N A'ya bakalım.
Skeleton mu?
Bir dakika.
Lan yeter lan.
Kabul ettiğim şey mi bu?
Allah.
Benim en sevdiğim uzaylılardan birisi var ya. Hadi ne olur o olsun. Aynen öyle, çamur ateş. Ama bunun da skill'leri garip bir şekilde gözüküyor. Ne olur tam çalışıyor olsunlar. Abi hayır ya. Bu ne böyle? Ekranım mor saçlı oldu.
Yeter.
En azından sağ tıkladığımızda ateş topu fırlatıyoruz.
Maç biter.
Ateş topu patladığında yine o garip canavar.
Oo. Abi çok eğlenceli.
Sonunda neredeyse her şey tamamlandı.
Bak uçabiliyorum.
Ama tamamlandığında harika olacağı kesin.
Allah.
Şuraya bak, nasıl ateş püskürtüyorum.
Uçmak birazcık nooblukmuş.
Mor partikül püskürtüyorum. Elleri uçurmuş işte. İki saat tıklayarak attığımız ateş topları da tamamlanıyor.
Uçarak öldüm.
İki ateş topuna da örümceği öldürebileceğimiz kadar vuruyormuş.
Oha ya. Bu ne?
Hemen karşımızda Savana köyü varmış bu arada. Yemek stoğu bayağı yapmıştım ama ne olur ne olmaz yine birkaç tane saman balyası toplayabiliriz.
Nasıl aldırırım bunlardan? Tonla tonla.
Oha bir dakika. Uçabiliyoruz. Kollarımdan ateş çıkartabiliyorum. Sadece ateş partikülünü ekleseydiniz çok güzel uzaylı olacaktı var ya.
Hmm.
Yanlış bilmiyorsam ateş topunun da bu şekilde ellerinden ateş çıkararak uçma özelliği var. Zaten çamur ateşle ateş topu birbirine çok benzeyen uzaylılar. Sadece çamur ateş yanlış hatırlamıyorsam yaban asmaydı. Şu sırtından patlıcan atan uzaylıyla ateş topunun birleşmişi gibi bir şey.
Oyun bitti ama çok güzel.
Ve ben yaban asmayı çok sevdiğim için çamur ateşi de çok sevmiştim ilk çıktığında. Birazcık uçup etrafımıza bakabiliriz o zaman. Şurada ne var? Devasa güç tutan bir şey görüyorum. Biz en iyisi bir iniş yapalım. Bu ne böyle oğlum? Dişleri falan var. Mamut mu bu? Ya bebek zombi. Uzaylı formunda olsak bile bebek zombi tarafından zorbalanıyoruz ya. Biz en iyisi tüm skill'leri olan bir uzaylıya geçelim. Mesela göz adam. Hem etrafımızdaki diğer mobları da görebiliriz hem de şu devasa fil dişli elinde güç tutan mobla savaşabiliriz. Öncelikle şu goblinleri avlayalım. Şu iskelet, creeper, bebek zombi. Oğlum niye bu kadar fazla mob var burada? Creeper patlayacak. Enerjimiz bitti. Sağ taraftaki barda yeşil olan şey enerjimiz. Sonsuza kadar özelliklerimizi kullanamıyoruz yani. Bu arada sadece enerji ışını atmıyoruz. Aynı zamanda yanma ve dondurma ışınları da atabiliyoruz. Haydi golem, aynen aynen aynen. Sen bana yardım et, ben şu devasa mobla savaşayım.
Neden oluyor?
Bunun içinden yüzde yüz D N A düşecek gibi gözüküyor çünkü. Enerjimizi fulllediğimize göre buna saldırmaya başlayabiliriz. Enerji ışınımız işlemiyor diyecektim. Tamam, işlemeye başladı.
Demir golem mi? Gel lan buraya.
La oğlum yirmi beş saattir beni kovalıyor. Yürü git şuradan. Adam enerji ışınımın içinden Yürüyor. Buna rağmen hiçbir şey yapamıyorum. Çok yaklaştı. Biz bir kalp gözümüzü açıp şu özel ışınla saldırsak iyi olacak. Tamamdır, sonunda öldürebildik. Creeper dur. Bu arada yeni D N A eklendi. İçinden bir şey düşürdüm. O devasa gürzü düşürse harika olurdu aslında. İnsan formundayken kullanmaya çalışabilirdim. Ama bıktım artık sizden. Hatta o kadar bıktım ki şivem kayıyor artık. Neyse ki artık sabah olmaya başlamış, bir insan formumuza dönelim. Yeni D N A'yı deneyeceğim ama birazcık ekmek kemirsek iyi olacak. Bu arada şu anda fark ediyorum, uzaylıya dönüştüğümüzde zırhlarımız çıkıyor ama yeniden insan formuna döndüğümüzde otomatik olarak giyiyoruz. Yeni boss barı diye bir şey açıldı. White Rage diyor. Beyaz öfke. Etrafta öfkeli bir canlı görebildiğimi söyleyemeyeceğim. Arkamdaki ağaç dışında. Yeni eklenen D N A'ya bakmadım bu arada ben. Yeni eklenen D N A'mız... Aa, bir dakika, bu Beyvik mi? Bekle bekle bekle. Beyvik'miş gerçekten. Tamam, bu yükseklikten görebiliriz işte o beyaz öfke dediği şey şu mu? Çok beyaz değil, griye benziyor ama etraftaki tek mob bu. Bu ne oğlum, yaban domuzuna benziyor. Hatta direkt yaban domuzu. Şem bana mı sinirlendi? Şu tipe bak, minicik oyuncak gibisin benim için şu anda. Hatta dur bakayım, elime alabilecek miyim seni? Elime bile alabiliyorum. Hayvanın boss barı bile var. Ayıp etmeyeyim şimdi, yere bırakayım da belki saldırmak falan ister bana. Geliyor bak işte ya. Vuracak mısın sen bana? Kalbim bile gitmiyor oğlum. İki yumruk attım, boss barı bitti adamın. Davik enerji ışını atabiliyordu. Biz de atabiliyor muyuz? Aynen, kollarımızı X şeklinde tutarak atabiliyoruz. Yeni D N A test edildi bu arada.
Ben nereye atıyorum, kaç.
Daha adam akıllı V B'yi test edememiştim. Bu arada bence artık şu devasa ormanın içine girme vaktimiz geldi bizim.
Hayır. Kaç.
Tabii bu kadar devasa bir uzaylıyla değil. Normal bir insan formumuza dönsek iyi olur.
Aa!
Bu garip ormanlarda bulabileceğimiz sürüyle uzaylı D N A'sı var gibi gözüküyor.
Şaka mısın sen?
Tabii öncelikle biz yeni gelen D N A'yı test edelim de.
Ben bunu öldürürüm onu.
Bu düz adamdı.
Onları.
Eko Eko. E, Yıldırım Gülle gelmiş. Kalıbından anlayabiliyoruz ne olduğunu. Ama bence şu anda Yıldırım Gülle'ye dönüşmeye ihtiyacımız yok. Bize daha çok pul kanat gerekiyor. Bu ormanlara uçarak da daha kolay olur.
<laughs> Dört.
Yıldırım Gülle'ye senin için tekrar geleceğim.
Dördüncüler.
Bizim pul kanadımız nerede?
Al lan.
Bu arada hayalet formu da uçabiliyoruz.
Sen bunu istiyordun. Al.
Buna dönüşelim mi? Şununla uçalım birazcık da. Bir şey diyeceğim.
Al lan.
Görselleri o kadar iyi ki.
Ne?
Keşke bu modun yapımcıları her çizgi film için bir mod yapsalar ya.
Warden. Ya.
Yolda hayalet uçmak hem daha kolay hem de cisimlerin içinden geçebiliyoruz hayalet olduğumuz için bu aralara.
Sık. Zınk.
iki dakikada devasa ormanın sonuna geldik. Burada jungle biyomu var ve devasa bir yapı var. Burası ne böyle?
Au.
Burada garip bir yaratık var. D N A bulabileceğimiz bir yaratığa benziyor.
Lan yapma lan. Gel lan buraya.
Gölge hayalete saldırmak birazcık zor olacak.
Ha, Beetle.
Çünkü bu gölge hayaletin çok fazla saldıran şey yok diyecektim.
Allah. Beetle'dan.
Tekme patlatıyor. Aslında saldırmayabileceğimiz birazcık çekiniyorum.
Oha. Abi iskeleton.
Şu şekilde kendimizi yapıp kollarımızla vurabiliyoruz.
Çok iyi. Çok iyiyim. Oyunda iyi oynuyordum ben bunu.
Devasa bir şeyler yapıyor bu. Beni kendine çekti, vuruyor. Bir dakika. Ben görünmez olabiliyorum. Şuradan bir kaçabilir miyim?
Allah.
Oğlum görünmez olduğuma rağmen yakaladı beni.
Git lan.
Hayalet gölge bu uzaylılarla kapışmak için çok iyi bir seçenek değil.
Sıra beni öldüremez. Ben seni öldürürüm.
Ama onların içlerine girersek işler değişir.
Sen suda nasıl gemi?
Bu yaratıkların da uçabildiğini öğrenmiş olduk ama sağ tıkladığımda veya vurduğumda hiçbir şey olmuyor.
Ben ma Hayır uçtu.
Sürem doldu. Bir dakika. Hava yaratıklarıyla savaşmak için nasıl bir uzaylı kullanabilirim ki? Öncelikle bir insan formumuza dönelim.
Ha?
Tabii ki de yaban köpek değil.
Hayır.
Elmas kafa olabilir. Ateş topu da mantıklı bir seçenek. Pul kanada dönüşmüştük zaten.
Adam beni yaktı biraz önce.
O güncelleme, tabii ki güncelleme. O laboratuvardan aldığımız paratoneri kullanma zamanı geldi. Bu arada güncelleme de benim en sevdiğim uzaylılardan biri. Videonun sonunda en sevdiğim uzaylılardan en nefret ettiğim uzaylılara doğru bir sıralama yapayım ben en iyisi.
Ha bu.
Tabii ki lazer atabiliyoruz ama en önemli skillimiz paratonerle.
Aa! Creeper mı?
Bildiğiniz üzere güncelleme büyülü şeylerin içine girip onları güçlendirerek kullanabiliyor.
Bam!
Lakin onun tek içine girip kullanabileceği şey paratoner.
Creeper'ım. Creeper.
Şu şekilde paratoner Birleşiyoruz ve küçük bir parçalar adama dönüşüyoruz.
Gel lan buraya.
Nasıl bir blokluk yerden geçemiyorum? Bu arada sanırım ben bosslarını buldum bunların. Boss barı açılmış, fark etmedim. Yıldırımlarımızla vurmaya başlayalım o zaman. Oğlum çok fazla vuruyor bu. Şurada bir cam olmasa kafama zıplayacaktı.
Görüşürüz.
Bu arada attığımız şimşekler üzerinde durmaya devam ediyor. Boss barına bakarsak çok fazla vurduğumuz söylenemez. Daha mantıklı bir uzaylıya geçme zamanı geldi. Güncelleme bu savaş için çok iyi bir seçenek değil. Elmas kafa bence bu boss'a karşı çok iyi olabilir. Şu şekilde bir elmas parçacıklarını atıyoruz kafasına. Oğlum bu da beni yakalayabiliyormuş. Dur dur dur. Önüne duvar örelim de bari attığı şeyler gelmesin. M tuşuna basarak bu arada elimizi kalkan ve kılıca çevirebiliyoruz. Ben az önce vurmuştum buna. Ne ara canını fulledi? Yanlışlıkla boss'u çok kötü bir yere çekmiş olabilirim. Şu testereden kalkanımı açabilir miyim? O çok vurdu, çok vurdu. İki kalbim var. Tüm canım gittiği için insan formuna döndüm ve Omnitrix'imin süresi yok. Hemen şuradan orman biyomuna kaçıp can doldurmam lazım.
A few moments later.
Tamamdır, saatimiz tekrardan şarj oldu. Bence tekrardan elmas kafayla bu boss'u yenebiliriz. Sadece gitmeden önce elmas kafanın özelliklerini bir keşfetsem iyi olacak. Tamamdır, önümüzü ördüğümüz bu duvarla aynı zamanda altımıza yol da yapabiliyormuşuz. Öncelikle şu etraftaki minyonları temizlemeliyiz ki boss'u kendimize sabitlemesin.
Abi bu en iyi oyunu. Bedwars'tan iyi.
Kesine bereket, her yerde spawnlanmaya var.
Bak ne oldu söyleyeyim mi?
İşte bizim ana düşmanımız bu.
Canlılığa dönüşüyoruz.
Ama arkadaşlar güzel vuruyor.
Ve S atıyoruz.
Blokların yerini yenileyip duruyor. Ne olur ne olmaz bir duvar örsek iyi olur. Üzerimize zıplayacak.
Hile kullanıyorum.
M tuşuna basarak şöyle dikitler çıkartabiliyoruz.
V S atarken adamlarla.
Sürekli kendimi siperden ördüğüm için bu boss'la kapışmak çok kolay oluyor.
Bedwars hilesi ya.
Bak mesela zıplayacak, şöyle blok koyarak engelleyebiliyorum.
Oo, demir golem.
Yakalandık, çok büyük konuşmuşum. Dur dur dur.
Ee,
Zamanlamayı tutturamadım. Blokların içine hapsettim, bir de yerden dikit çıkarttım.
tuttum. Allah.
Bayağı bir vurabiliriz şimdi.
Gel lan buraya.
Ya boş bıraktığım gibi canını yenilemeye başlıyor. Canını yarıma kadar indirmiştim. Yine doldurmuş. Aa, canını yarıya indirdim diye birazcık sinirlenmiş olabilir mi? Boss barı değişti. Artık şimşek fırlatmaya başladı. Az önce ona oğlum elinden bu ışın falan atıyor. Senin içinden öyle bir uzaylı D N A'sı düşmesi gerekiyor ki bundan sonra savaşacağım tüm bossları o uzaylıyla dövebileyim.
Witcher. Witcher mı? Al lan. Uuu, gergadan.
Yakalandık, yakalandık.
Gel lan.
Son anda önüne duvar koydum.
Allah.
Hop birader, ne tarafa geliyorsun? Yine zamanlamayı tutturamadım. Enerji ışını atmıyor.
Aha.
Duvar örmeye devam ediyoruz.
Tekne kaç.
Çok az canı kaldı var ya.
Kaç.
Parçalandı. Yeniden toplanıyor. Gücü çok azaldı. Hadi son vuruşlarımız ve bunu tekrardan öldürüyoruz ve D N A geldi.
Gergadan gücü.
Ne olur çok güzel bir uzaylı olsun.
Bir cadı olsun ne olur.
Bu arada içinden bir tane zıplayan gitti ve boss düştü ya.
Aha cadı. Aha.
Nereden geldiniz siz?
Uuu.
Oo, sanırım saatimizin yükü de bitecek.
Lan. Huya.
Şuradan topuklasak iyi olacak.
Bu ne?
Yeni düşürdüğümüz botları geliştirebildim böyle uçma miktarını yüzde elli azaltıyorlarmış bu arada.
Whistle mı? Lan bu ne?
Bir kör olup ölsek iyi olur diyecektim.
Çok korktum. Bu neymiş?
Sabah oluyor. Durun durun, şu D N A'yı denememiz gerekiyor.
Örümcek. Whistle.
Bu hangi uzaylı ya? Frankenstein'e benziyor. Öyle bir uzaylı vardı sanki. Frankenstein değil la, bu şey Atomix. Ben on Omniverse'de vardı bu. Ve bildiğim kadarıyla bayağı güçlü bir uzaylı olması gerekiyor. Uçabiliyoruz. Bayağı hızlı uçabiliyoruz. Oğlum bu ne böyle? Jet gibiyim. B tuşuna bastığımızda ne oluyor? Sadece yumruğumu kaldırdım. Ne olacak? E bir şey olmuyor. M tuşuna bastığımda da iki kolumla beraber bir şey yapıyorum. Şurada bir patlama yaptı. Başka bir özelliğimiz yok bu arada.
Oo.
Sadece V Tuşuna bastığımızda bir kolumuzu kaldırıyoruz.
Bu neymiş? Çok güzel.
L tuşuna bastığımızda iki kolumuzu kaldırıyoruz.
Çıkayım ben.
Güzel bir patlama yapıyor, orası ayrı. O kadar hızlı uçuyoruz ki dünya yüklenmesi benimle kapışamıyor.
Enderman!
Kendimiz bulduk bu arada.
Apprentice!
Oğlum ne oluyor?
Allah.
Patlama oldu. Piramidin içinde bir şey bize bomba atıyor. D N A'mız derken tekrardan bir uzaylı daha bulduk sanırım.
Enderman Apprentice.
Atomix'in ne kadar vurduğunu test etme zamanı. Oğlum ineceğim yeri tutturmak çok zor, çok hızlıyım. Yalnız ben piramidin yarısı kadarım. Buraya nasıl geleceğim? Tekrardan Atomix'e dönüşürüz. Ben bir içeriye girip içerideki şeyin ne olduğuna bakmak istiyorum. Açıkçası böyle bir şey beklemiyordum. Yerinden hareket etmeyip kafamıza bomba atan bir bombardıman.
Hadi.
Tamam o zaman biz de Atomix'le onu bakalım.
Benim onu öldürmem gerek ya.
İki kolumuzu ellemeden tutup bir şey yapabiliyorduk. Yeni D N A bulundu dedi.
Öldür.
Bir dakika, zehir mi attım?
Ben.
Oğlum yok oldu adam.
Örümcek adam, örümcek adam.
Bu arada burada sürüyle anıt var. Bu ortadaki şey de T N T'ymiş.
Örümcek adam hiçbir şey alamadı.
Creeper kafası sunan birisi. İki tane T N T sunan birisi.
Yenemiyorum adamı.
İskelet kafası sunan birisi ve burada bir şey yok.
Enderman.
O zaman yeni anıt benim. Ben de kendimi sunuyorum.
Örümcek oldu gözümün önünde.
Buyurun kollarım. O değil de Atomix'in bu şekilde tek atmasını beklemiyordum.
Al lan.
Ya da kapıştığımız uzaylı pek güçlü değildi diyeceğim ama bu şekilde statülerin olduğu bir yapının içerisinde bulunmamızın güçlü olmama ihtimali yok bence.
İskeleton. Yay meyne. Zınk. Ay ay ya zehirledi.
Hemen yanımızda bir tane köy varmış bu arada.
Apprentice!
Şuraya gidip bir tane yatak alalım, bir de yemek stoğumuzu yenileyelim.
Hayır. Zehirleme.
Yeni eklenen D N A hangisi? Yıldırım Gülle'ye benziyor. Bu arada Yıldırım Gülle'yi de denememiştik. Yine büyüdük. Ne bu? Aa, insana zor. Ber'in çok sevdiği uzaylılar arasında.
Sen oğlum.
Yalan olmasın, ben çok sevmem bu arada.
Benim şeyimi mi çaldın?
Yani ne bileyim, o kadar uçan kaçan patlama yapan uzaylı varken gidip insana benzeyen bir dinozora dönüşmek bana çok akıllıca gelmiyordu.
Enderman al lan. Ha ha.
Ama anlamadığım bir şekilde Ben Tennyson'da sürekli buna dönüşüyordu.
Oh.
Sanki birkaç tane dönüşse cebinden para çıkacak.
Enderman'i kestim.
Bakalım Atomix yazmışlar.
Apprentice kestim.
G tuşuna bastığımızda kuyruğumuzla etrafımızdaki her şeyi vuruyoruz.
<laughs> Apprentice al lan dedim. Aldım.
Lan Iron Golem ne vuruyorsun bana? D tuşuna bastığımızda ne olacak?
Aldım lan o Apprentice'i. Aldım verdim ben seni vermem.
Yumruklarımızla yere vuruyoruz. Bu arada Iron Golem nasıl vurdu bize?
Aha please.
Biz de ona fena vuruyoruz.
Al.
Orası ayrı ama. Oy, boyutumuzu arttırabiliyoruz. İşte şimdi insana zor adam akıllı bir şeye benzedi. Neyse biz bir insana dönelim. Şuradan gidip bir tane yatak alalım. Bir de şuradaki saman balyalarını topladık mı tamamdır. Birazcık dinlenmek istiyorum. Üst üste sürüyle boss fight yaptım.
Oo!
Yoruldum iyice.
Oh!
Atomix'le hızlı hızlı uçunca sonunda bir tane taiga biyomu bulabildik.
Enderman, Enderman. Man.
Bu çok önemli çünkü... Bir dakika, bu aradığım şey mi?
Enderman çok iyi.
Çünkü eklediğim modlar arasında kurt adam D N A'sını bulabileceğiniz bir yapı var.
Çok iyi. Enderman adam. Ne?
Sanırım o yapı da bu çünkü taiga biyomunda ışığı yazıyordu.
Enderman.
Aynen öyle, boss barımız açıldı. Şimdi gidip şu kurt adamla bir V S atmamız gerekiyor.
Ya yeter lan.
İçeride bizi bekliyor. Oğlum hızlı lan ne?
Enderman.
Bir dakika, bir dakika, vuralım lan hızlı.
Ben yaptım.
Don't let the dogs out diye başlayalım geldi. Gerçekten kim köpekleri saldı?
Lan.
O kadar hızlı hareket ediyor ki buna bir şey tutturmak çok zor olacak. Ah, mağaraya girdi. O bence olmayacak aslanım.
Enderman dedi.
Bir şey diyeceğim.
Enderman.
Atomix'in patlamasından tek yemedi.
Teleport.
Oy, onun da skill'lerinin olduğunu unutmuşum. Bu da bizim gibi özel bir uzaylı. Hazır şurada sıkışmışken birkaç defa vuralım diyecektim.
Oyun bitti.
Ne oluyor? Diğer aldığımız D N A'larda böyle bir şey olmamıştı. Bir dakika, B tuşuna basıyorum, saatim çalışmıyor.
Bu ne? Çok... Oh! Döndük mü?
Parlayıp parlayıp sönüyor tıkladığımda. Biz şuradaki yapının içine girsek bir bakalım kurt adam buradan çık.
Arkadaşlar en iyi oyuncusuyum.